Çok az, buna bir takviye bal çıtası vereceğiz. Evet, görüyorsunuz. Güzel bir şekilde günlüğü ve kapalısı var. Bugün otuz Ekim. otuz Ekim mi bugün? otuz Ekim. Evet. Maşallah çok güzel yavru atmış. Bir Doğu Anadolu bölgesi. Arılarımızın yavru durumu çok güzel. Hızlı bir şekilde stok kontrolünü yapıp kapatacağız. Evet, bu çıtaya kadar atmış. Evet, bu yaptığımız güz bölmelerimizdendi. Güz bölmelerimiz bazen işte böyle tutuyor. Bazen de hiç bir şeye yaramıyor. Evet, stoğu var. Biz buna sadece biraz kek verip kapatmayı düşünüyoruz.